Merhaba arkadaşlar. Bugün cevizde yüksük aşı, T göz aşı, yama göz aşı. <coughs> Bunlar için göz alacağız. Nasıl göz almamız lazım? Önce cevizimizin şekline hiçbir zarar vermeyecek şekilde güzel, sağlıklı sürgünlerden keseceğiz. Şimdi görüldüğü gibi şöyle bir göstereyim. Sürgünümüz pişkinleşmiş durumda. Bunda kaç tane göz var ona bakalım. Önce bir şöyle yapraklarını bir alalım. Eğer ki gözleri yapraklarıyla durdurursak arkadaşlar yanıyor. Bakın gözlerimiz sağlam. Şimdi bu gözü aşı yaptığımız zaman bundan daha erken açar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunlar bu şekilde. Bir tane daha alalım. Şimdi burada yan dalımız var iki tane. Biri birinin üstüne gelmiş. Biz ağacımızın şekline zarar vermeden alabilirsek ne mutlu bize. Bunlar Harvard arkadaşlar. Genellikle gözlerde meyve olur. Bir tane meyvemiz gitti. Görüldüğü gibi bunda da 1, 2, 3 tane gözümüz var. 4 tane desen göz çıkmaz arkadaşlar. Bir tane daha alalım. Ondan sonra birazdan da aşımızı yapalım. Şöyle bir bakalım, etrafa zarar vermeyecek bir şekilde bir göz daha bulursak mis gibi olacak. Burada da şunu alırsak hiçbir yere zarar vermeden bu şekilde bir tane daha aldık. Ama meyvelerimiz tabii ki istesen de istemesen de gidecek arkadaşlar. Bu şekilde bunda da bir tane burada gözümüz var. Bir tane burada gözümüz var. Bir tane de burada. Yalnız bu gözler geç açar arkadaşlar. Seneye açar. Bu 2 3 tane göz gelecek yıl açmış olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.